Bu videoda takımı gördükten sonra kazanamayacağımıza o kadar emindim ki sonra bizim şansımıza rakipten bazı arkadaşlar oyundan quit attılar. Açıkçası kendi takımım için söyleyebileceğim tek şey şu: eğer karşı tarafta bir kayıp olmasaydı yüzde yüz biz bu oyunu kaybedecektik. Ben elimden geleni yaptım, hatta fazlasıyla takımı taşımaktan sırtıma bile kramplar girmeye başladı. Şimdi videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce Discord'daki düzenli olan çekilişlere katılmayı unutma ve ekstradan Discord'da davetiye kazan etkinliği var. Yani arkadaşlarınızı davet ederek V P kazanabiliyorsunuz. Şu anki davetiye kazan etkinliği zaten bin sekiz yüz elli V P olarak düzenli yapılıyor. Bu biri bittiği zaman hemen devamı geliyor. Normal yaptığımız çekilişler ise normalde bin kırk, bin kırk ve bin sekiz yüz elli olarak ayda üç çekilişim oluyor. Yani her on güne bir yeni çekiliş oluyor. Her ayın ilk çekilişi bin sekiz yüz elli V P yani skin çekilişi. Diğer on günde bir olan çekilişler ise savaş bileti çekilişi. Katılmayı unutma. Kanka şunu şöyle gönderen ben. A tarafına geçeyim. Sage'imiz afık. Çok güzel. Bunlar niye side saldılar ki? Ağzın ağzın.
Mid'de var Sage, dikkat et.
Vurdum bir de.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Abi kardeşim orada neler yaptım öyle ya.
Silah burada.
Vandal olan var.
Kardeşim o nasıl soru lan, Vandal olan var mı? Kardeşim Vandal herkes alamıyor mu?
Kırdı.
Gece pazarın istediğin gelmedi mi kanka? Arada gelir. Kanka Fatih de güzel.
Sage, Sage. Sage.
Ya önüme niye geçiyorsun kanki ya?
Spike ortada düştü.
Kanka can almaya gidiyorum amına koyayım. on canım var.
Bir tane daha var. Kanka adam nereden geldi ya?
Zıplayalım.
A mı gidiyor bunlar?
Sahte ışınlanma.
A dönüyorlar.
Bence bizim Reyna'yı yiyecekler orada.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Abi kardeşim.
Spike yerleştirildi.
Zıplayalım. Yem.
Spike ortada düştü.
Dolduruyorum.
Son otuz saniye.
Spike burada, gel.
Spike bizde, Spike aldık. Kanka akşam beş ve beş yapacağız, bir şekilde ayarlayacağız onu.
Silah burada.
Sakın kalk.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Beni koruyabilirsen.
Uzuna bak, biri baksın uzuna. Bakma bakma.
İyi denemeydi.
Kazandık lan. Abi kardeşim. Vallahi beklemiyordum böyle bir şey. A geliyor.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Abi kardeşim.
Görünsen de güzel dur.
Ah be kardeşim. Ah be.
Spike yerleştirildi.
Sal. Bu iş geçit kapan.
Info yok ki.
Bir düşman kaldı.
Burada. Gidiyorum.
Tek tabanca.
Var mı başka ustaya karşı gelecek?
Kanka bizim takım çok kötü ya.
Yok artık. Yoru, manyaksın abi sen.
Kanka ne F F'i? Aptal gibi açılıp ölüyorlar, bir de F F veriyorlar la, bir de F F başlatıyorlar lan.
İyi denemeydi.
Abi kardeşim. Kanka dört versus üç. Bizim iki vuranımız operatör alıyor. Çok iyi oynuyor sanki. Kanka çok lose çok win. Yok çok lose az win. Evet kanka gri olan öyle.
Yem çıktı. Gidiyorum.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Abi kardeşim. Ya bak mesela ben de şu an üç bin altmış Ti var. Ben mesela dört bin yetmiş istiyorum ya. Ya da dört bin. En baba yetmişe parametre zaten. Ay öldü o.
Silah burada.
Gözlerini kapat.
Kankuş Spike'ı kuracak.
Ne görecekler ki?
Zıplayalım.
Dolduruyorum.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Çıkar kafayı, kafayı çıkar. Kardeşim sola geçmiş ya.
Bir düşman kaldı.
Kardeşim kafayı çıkardı. Ben kafayı çıkarınca vurayım mı dedim. Kafayı çıkarsın dedim. Kafayı çıkardıktan sonra ne yapacağıyla ilgili info vermedim ben. Sürpriz oldu bize de.
Furkan Kuş. Ne görecekler ki?
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu. Bak, bak.
Bir düşman kaldı.
Teşekkürler kankuş. Patlat şurayı pofu.
Burada değilmiş lan adam. Arkadaymış.
Saldıranlar
Vallahi kanka ben bir sürü şey, benim bir sürü TikTok hesabım var. Hepsiyle ilgileniyorum ben.